You have proved that you fight well. Now you can join us.
Deep cuts. Deep cuts. Wake up, check your phone.
Herkese merhaba.
Lower the alarm. Still alone.
Öncelikle iki K olduk. O yüzden çok ama çok mutluyum ve hepinize tek tek teşekkür ediyorum.
Wake up, rewind the night. Who are you? But also kind of who am I? Wake up, check your phone. Tea party, forget apocalypse.
En başından beri burada olan, ilk defa gelen, yeni gelen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Don't forget to R S V P. Think about how the polar bears are running out of ice. My photo got a lot of likes. Get down. Don't feel down.
Sarılıyorum.
This is why we think on nice things, like a clean car or world peace.
Hoş geldiniz. Umarım hep burada kalmaya devam edersiniz diyorum.
Sleep from your eyes.
Gerçekten e, uzun süredir iki K'ya ulaşmak amaçlarımdan biriydi. İnşallah şimdi de yavaş yavaş daha fazla büyüyeceğiz. Sizden bana soru sormanızı istedim. Hem de aslında uzun süredir birazcık böyle beni tanıyın videosu yapmak istiyordum. Çünkü bu kanala başlayalı bir sene oldu neredeyse. Biraz düzensiz başladım. Ama bu yaşadığımız son durumlar sayesinde düzenli hale geldi. Ve bundan sonra daha da düzenli olacak. Hatta çok daha fazla video gelecek. Ee, o yüzden hani ilk defa gelen ya da hep burada olan birazcık ben kimim bunu da tanısın, bilsin istedim. O yüzden hazırsanız başlayalım. Evet, öncelikle sorulara geçmeden ben kısaca kendimden çok kısa bir özetle bahsedeyim. Ee, yirmi beş yaşındayım. İzmir'de doğdum. Ee, yaklaşık yirmi yaşına kadar İzmir'de yaşadım. İzmir Amerikan Lisesi mezunuyum. Daha sonra Koç Üniversitesi'ni kazandım ve Koç Üniversitesi'nde psikoloji okudum. Aynı zamanda medya okudum. Ee, son bir senedir de Amerika'dayım. Yüksek lisans yapıyorum U C L A'de, U C L A Extension'da. Ee, ve e, bu <laughs> olanlar yüzünden aslında birkaç ay önce İzmir'e geri geldim. Bu süreçte İzmir'deydim ve haftaya geri dönüyorum ve bundan sonraki videolar inanılmaz fazla Amerika'da yaşam, Amerika'da geç-, geçen günler, İngilizce öğrenmek, e, gittiğim gördüğüm yerler şeklinde devam ediyor olacak. Genel olarak benden, kendimden şöyle bahsedersem aslında küçüklüğümden beri çok çok fazla sahneyle ilgilendim. Ee, ve böyle gerçekten bir yedi sekiz yaşlarımdan itibaren sahneyle ilgili bir şey yapmak istediğime çok emindim. Müzikalde oynamak istiyordum, şarkı söylemeyi seviyordum, oyunculuk yapmayı seviyordum, dans etmeyi seviyordum. Hepsini beraber yapmayı seviyordum derken hani kesinlikle ben böyle bir sanatla ilgili, sahneyle ilgili bir şeyler yapacağım. Buna kesin karar vermiştim. Hatta küçükken de böyle kursiyer olarak konservatuvara gittim. Dans dersleri aldım, piyano çalıyordum. Çok uzun yıllar piyano dersleri aldım. Ee, hatta lisedeyken bir müzik okuluna çalışmaya başladım. Ee, Berklee College of Music'da. Daha sonra dedim ki ben piyanist olmak istemiyorum. Ben bunu yapmayacağım. Ben müzikallerde oynamak istiyordum ama dedim artık geç kaldım. Yaşım da çok geç oldu. Hani insanlar yedi sekiz yaşından itibaren Amerika'da bu işi yapmaya başlıyor. Ben eğer üniversite yaşımda gidersem geç kalacağım.
Falan filan derken ne yapacağım, ne edeceğim? İşte lisede de böyle hep dans e, takımımız olurdu. O dans takımındaydım. Şovlarımız, yani gösterilerimiz olurdu. Orada dans koreografisini yapardım. Ee, aynı zamanda İngilizce tiyatro kulübündeydim yıllarca ve o sayede çok fazla yurt dışında tiyatro festivallerine gitme imkanı buldum. Derken hani böyle hep vaktimi e, sürekli bunlarla geçiriyordum. Daha sonra e, Türkiye'deki de sınava çalışırken sürpriz bir şekilde Koç Psikolojiyi kazanınca dedim bu güzel bir bölüm galiba. Ben Türkiye'de kalayım. Burada medya falan da okurum, sonra da yurt dışına giderim falan dedim. Şu anki aklım olsa o anda da giderdim. Ama hayatta her şey bir sebebi var. Ee, şu anda çok şükür ki e, yani Amerika'da okuduğum bölüm tamamen bu e, medya sektörünün yönetimi ve aynı zamanda oyunculuk derslerimiz de var. E, her türlü bu medya ve eğlence sektörüne dair e, finanstan tutun, e, onu idariden tutun, işte oyunculuktan tutun, her türlü alanda ders alabildiğim bir bölümdeyim. Ve geç de olsa mutluyum istediğim bölümü yaptığım için. E, dilerdim ki daha erken başlamış olayım. Belki daha erkenden oyunculuk yapmış olayım ya da başka bir şey, bu işin arka planında olayım. Ama e, şimdi dilerseniz artık birazcık sorulara geçelim. YouTube'a başlama nedenim nedir? Neden video çekiyorum? Aslında hani bunları başta da anlatmamın sebebi şuydu. Ee, baştan beri ben böyle medya, film vesaire, televizyon, işte oyunculuk derken bunlara çok merak olduğum için aslında ortaokuldan beri inanılmaz fazla e, video çekip video editliyordum. Hatta ortaokulda arkadaşlarımın doğum günü olurdu. Ee, işte ben insanlardan doğum günlerini kutlatırdım. Değişik bir klip yapardım. Onu böyle müziklerle yapardım ve o zaman hani biz nasıl diyeyim, işte bu dediğim iki bin on yılı falan, YouTube bile yoktu yani. Hatta o zaman Kavak Yelleri izliyorduk. Pinhani'nin müzikleriyle klip çekerdim. Arkadaşlarıma oynatırdım. Şöyle yapın, sonra böyle yapın falan diye. Ee, daha sonra lisede de aynı şekilde hep böyle arkadaşlarıma videolar hazırlıyordum. Ee, çok seviyorum. Yani video çekip editlemeyi çok seviyorum. Annemin doğum günü olurdu, video editlerdim, video çekerdim. İşte bir şey olurdu bilmem ne falan. Derken e, üniversitedeyken bu YouTube sürecinin, yani YouTube dünyasının biraz başlamasıyla beraber aslında e, İstanbul'daki evimde videolar çekmeye başladım. Ve o zaman e, böyle o sırada popüler olan dizilerin, filmlerin, oyuncuların yani kıyafetleri, saç modelleriyle ilgili videolar çektim evde. Daha sonra o zamanki arkadaş grubum ve bulunduğum çevreden dolayı e, videoyu yüklemek içimden gelmedi. Ya da daha doğrusu hep böyle işte hmm, kötü mü anlaşılır, işte ön yargılı mı davranılır gibi düşüncelerim vardı ve hep bir kanal açmaktan çekindim ve asla açamadım.
Ve o an açmış olsaydım belki şu an iki K değil iki milyon <laughs> olacaktık. Ee, <laughs> bu yüzden hep içimde böyle bir kendime karşı bir öfke oldu açıkçası. O yüzden size verebileceğim en güzel akıl gerçekten e, bir şey yapmak istiyorsanız hiçbir zaman ertelemeyin ama hiçbir zaman. Ee, şimdi de ben e, gerçekten aynı hala video çekmeyi, editlemeyi çok seviyorum. Konuşmayı çok seviyorum. İnsanlara bir şey aktarmayı çok seviyorum. Özellikle YouTube'a başladıktan sonra insanlara böyle güzel şeyler aktarıyor olmaktan çok çok daha mutlu oldum. Ee, gerçekten az ya da çok insan fark etmez. Ben bundan zevk aldığım için yapıyorum. Size de önerim zevk aldığınız şeyleri ve sizin, yani siz olduğunuz şeyleri hiç zaman ertelemeyin. Amerika'ya gidiş hikayem nedir? Amerika'ya taşınmaya nasıl karar verdim? Aslında e, üniversite son sınıfa geçmeden önce benim küçüklüğümden beri gitmek istediğim bir oyunculuk okulu vardı. İsmi New York Film Academy ve bunun e, Los Angeles'ta da kampüsü vardı. Ve ben dedim ki artık kendim için bir şey yapmak istiyorum. E, sevdiğim bir şey yapmak istiyorum. Ben buranın yaz okuluna gideceğim. Sonunda yıllardır yapmak istediğim şeyi yaptım ve yaz okuluna gittim. E, bir ay geçirdim Los Angeles'ta. E, orada şu an beraber olduğum erkek arkadaşım Cem'le tanıştık. Bununla ilgili bir video gelecek diye umuyorum. Ve e, ben o sırada Amerika'ya aşık oldum. Yani daha önce Amerika'nın farklı yerlerine, New York'a falan gitmiştim. E, ama Los Angeles'a ilk defa gidiyordum. E, her zaman Amerika'yı çok sevmişimdir ve Amerika'da zaten hani dediğim gibi Türkiye'yi kazanmamış olsam Amerika'ya gidecektim ve orada sahne sanatları bölümleri kazanmıştım. Bir yerler, birkaç yerden burs almıştım. Ama e, hani o gün için Türkiye'de kalmak istedim psikolojik olarak. O yüzden aslında kaldım. E, o yüzden hep bir Amerika isteğim vardı. Ama Los Angeles'ı görünce dedim ki yani ben buraya kesinlikle gelmem lazım. Burada yaşamam lazım. Orada okul okuma hissi de benim çok hoşuma gitmişti. Böyle konservatuar gibiydi okulumuz. Onu da anlatırım belki. Ee, ve ben dedim ki ben buraya gelip gelmek istiyorum. Benim çok büyük şansıma Cem de, yani erkek arkadaşım da aynı şekilde aslında oraya taşınmak ya da okulunu orada bitirmek istiyordu. Ve ikimizin de fikri böyle aynı olunca Türkiye'ye döndük. Önce buradaki üniversitelerimizi bitirdik. Daha sonra yüksek lisans için gerçekten bir düşünme süreci ve ayarlanma süreci hiç kolay değildi. Amerika'ya e, yüksek lisans için taşınma kararı aldık. En azından şimdilik e, yüksek lisanslarımızı bitirip biraz çalışmayı burada hedefliyoruz orada. Amerika'da yaşadığın zorluklar var mı? Tabii ki de var. Gerçekten hani Amerika'da okumak, aa süper Amerika'da daha neyden şikayet ediyor ki falan gibi şeyler oluyor ya.
Hani işte Amerika'dasın, ay şımarık. Yani değil. Gerçekten hani vermek istediğim en güzel mesajlarından bir tanesi bu kanalda bence o. Nereye gittiğiniz, nerede olduğunuz, kim olduğunuz gerçekten hiç fark etmiyor. İsterseniz Antalya'da yaşıyorken İstanbul'a okumaya gidin. İstiyorsanız İstanbul'da yaşıyorken İzmir'e okumaya gidin. Gerçekten iyiden kötüye, kötüden iyiye bir farkı yok. Her yerin iyiliği ve kötülüğü var. İşte baktığınızda Amerika'nın en güzel şehirlerinden bir tanesi, dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesi Los Angeles'ken onun da çok ciddi zorlukları var. Ee, özellikle ev bulmakta çok zorlandım, kalacak yer bulmakta çok zorlandım. Ee, toplu taşıma çok az olduğu için ulaşım sağlamakta çok zorlandım.
Uh, me and Mia met it, made
Ee, kültürüne, insanlarına, arkadaşlıklarına alışmakta zorlandım.
nugget,
Ama alışınca da her şey çok güzel oldu. Şimdi uzun süredir orada değilim. Yine bir alışma sürecim olacak. Ee, bunu <laughs> takip etmek isterseniz nasıl alışacağım tekrar?
allergic to the acid through my psyche
Siz de merak ederseniz e, kanalıma abone olun. <laughs> Çünkü sizi de genelde yanımda götüreceğim.
same fire
Umarım bu süreçte bana yardım.
by the second. Never reckless, only
Türkiye'den sonra Los Angeles'ta yaşamak
yeah, spilling water, goddamn, feeling like I'm in a well.
zor muydu? Şöyle, ben İzmirli olduğum için aslında İzmir e, Türkiye'nin rahat bir şehri. Rahattan kastım daha böyle rahat rahat geceleri bir yerlere gidebildiğiniz, tek başınıza yürüyebildiğiniz, e, sıcak, güzel güzel giyinebildiğiniz. Hani İstanbul'da da yaşadım, İzmir'de de yaşadım. İkisinin farkını görebildiğiniz bir şehir en azından. Los Angeles bu anlamda bana hani Amerika'da İzmir'i hatırlatıyor. Böyle havası daha güzel, işte e, rahatça giyinebiliyorsunuz, rahatça çıkabiliyorsunuz. Ama tabii ki çok tehlikeli yerleri, mahalleleri var. Yine de gece tek başınıza olamıyorsunuz. Şimdi yani şöyle, İstanbul'da da ben tek başıma yaşadım ama kendi diliniz, kendi dünyanız, kendi ırkınız. En kötü bir tanıdığınız var ya da en kötü, yani kimse olmasa dillerini o kadar iyi biliyorsunuz ki her şeyi anlatabilirsiniz. Orada yaşadığım en büyük sorun bu oldu. Mesela ciddi bir kaza geçirdim arabayla ve o sırada ne yapılacağını asla bilmiyordum. Kimi arayacağımı asla bilmiyordum. Sadece ağladım ve yere oturup ağladım. Gerçekten ağladım. Ve orada bir iki tanıdığım olduğu için onlar yardıma geldi ve hani çok zordu. Yani Türkiye'de e, <laughs> yalnız hissediyorum. En yakın arkadaşımı arayayım. İşte kötü hissettim, anneanneme gideyim, kahve içeyim ya da e, işten bir arkadaşımla buluşayım, okuldan bir arkadaşımla buluşayım. Hani bunlar daha kolay.
Mia met it, made a
Amerika'da en çok zorluk çektiğim şey o oldu.
need to hear some
Ee, böyle herkesin kendi bir gidişatı var hayatında, kendi bir düzeni var ve birileriyle bir program yapmak Türkiye kadar geliyorum, hop hadi çık buluşalım gibi değil.
now. I'm still allergic
Türk Türkiye bile olsanız birbirinizin programına uymak zor oluyor. Ya da böyle yerler birbirinden çok uzak olduğu için fırt diye yakın oturmuyorsan buluşamıyorsun.
do this by the second.
Gibi gibi yani böyle mesela yalnız hissettiğim günler oldu, oluyor. Bir gün gerçekten o kadar kimse yoktu ki böyle Starbucks'ta oturup
Like hell,
Sadece video izledim ve kendimi çok kötü hissetmiştim.
like Mel.
Ama onun dışında tabii ki uyum sağlamaya çalışıyorsunuz. Uyum sağladığınızda çok da güzel günleriniz.
That's the end.
YouTube'da hedef kitlem var mı? YouTube'da hedef kitlem tabii ki de var ama e, çok da hedefleri net koymayı sevmiyorum. Neden derseniz hani ne kadar, neden hiçbir zaman küçük bir hedefe de kilitlenmeyi sevmem hayatta. Aslında yakın vadeli hedefler koyuyorum YouTube'da. İşte e, iki K bunlardan biriydi. Şu an iki K'yı geçtik. O yüzden çok mutluyum. E, bundan sonraki en yakın tarihli herhalde hedefim on K olmak. E, ama daha sonra tabii ki de gerçek hedefimi sorarsanız çok daha fazlası. Ama belki en azından şimdilik beş yüz K diyebilirim. İnşallah oluruz. Bana yardım etmek için paylaşın, kanalımı paylaşın, like edin, abone olun, arkadaşlarınıza söyleyin. İşte öyle bir şeyler. Şu an Amerika'da ne yapıyorum? Kariyer planım nedir? Psikolojiyle mi ilgilenmeyi düşünüyorum? Şu an Amerika'da ne yaptım aslında söyledim. Ee, okul okuyorum. Ee, kariyerimle ilgili ne yapmayı düşünüyorum? Ben de bilmiyorum. <laughs> Ama psikolog olmak istemiyorum. Bunu söyleyebilirim size. Ee, yani şöyle, kişisel gelişimle çok ilgileniyorum ve e, bu kanalda da var ve daha çok olacak. Böyle insanlara hayata dair bir şeyler katmayı, bir şeyler vermeyi, e, kendilerini geliştirmelerine yardım etmelerini çok seviyorum. O yüzden belki bir yaşam koçluğu alanına yönelebilirim. E, ama psikolog, klinik psikolog olmayı düşünmüyorum. E, onun yanı sıra zaten şu an okuduğum bölüm biraz daha böyle medya, televizyon ve yapımcılıkla alakalı olduğu için açıkçası asıl gönlümden geçen meslek kamera önü ya da kamera arkası, e, yapım şirketlerinde çalışmak ya da en azından bu e, eğlence sektöründe çalışmak. E, birkaç yıl Amerika'da kesinlikle özellikle bunu deneyimlemek istiyorum. Lisede hiç rezil oldun mu? Sana, sana çok hızlı bir sorum var. E, ben lisede hiç rezil oldum mu sence?
Sor canım. Lisede mi?
Evet. <laughs>
Ha, lisede rezil oldum mu sence mi?
O yüzden şu anda videonun bir parçasısın.
Ben biraz düşüneyim bunu, olur mu?
Evet. Tamam, sen düşün bunu bana.
<laughs> Ben rezil anım.
<laughs> Hadi, hadi bay bay.
Hadi bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi en yakın arkadaşım da böyle bir an bulamadı. Ben de düşündüm düşündüm bulamadım. Ee, ama mutlaka çok olmuşumdur. Bence silmişim beynimden ama şunu söyleyebilirim. Bizim müdürümüz e, o zaman kısa eteğe çok takıktı ve e, bana da biraz kıldı. Soyadımla bütün okulun ortasında bir kere bana bağırmıştı eteğin çok kısa diye ve bütün okul bana bakmıştı ve gerçekten aslında baktığınızda eteğim çok kısa değildi. Çok rezil olmuştum. Gerçekten rezil olmuştum o gün. Seviyorum ama özellikle Dua Lipa ve Billie Eilish çok seviyorum. Ee, onun dışında M F Ö çok severim. Ee, budu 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 budu. Galiba bu spesifik insanlar dışında e, O dönem ne varsa, ne seviyorsam ya da ne seviliyorsa onları e, dinlemeyi seviyorum diyebilirim. Hayatta yapmaktan en zevk aldığın şey? Hmm, çok zor ve derin bir soru. Galiba oyunculuk yapmayı çok seviyorum. Oyunculuk derslerinde çok mutlu oluyorum. Video çekmeyi çok seviyorum. Onun dışında yakın arkadaşlarımla kahve içmeyi çok seviyorum. Erkek arkadaşımla kahve içmeyi. Annemle kahve içmeyi çok seviyorum. Kahve içmeyi çok seviyorum. Ya böyle keyifli bir yere gidip böyle o oturduğum yeri seviyorsam, etrafımı seviyorsam kahve içmeyi çok seviyorum. O benim için böyle İngilizce İngilizce öğrenme isteğim nereden geldi? Aslında şöyle, ben gerçekten yedi yaşımdan beri İngilizce öğreniyorum. İsteği geldi diyemem. <laughs> E, hep öğreniyordum. Ama geliştirme isteği nereden geldi diye sorarsanız, e, her zaman böyle İngilizce dilini duymaktan, işte e, ya da İngilizce konuşmaktan, İngilizce bir şeyler dinlemekten, İngilizce konuşulan bir şehirde bir yerde olmaktan çok zevk aldım. Çok da sevdim. Bu yüzden de Amerika'da olmayı çok seviyorum ve Amerika'ya gitmek istedim aslında. Ve e, bir dilin ne kadar geliştirdikçe daha da geliştirebileceğiniz gerçeği beni aslında çok heyecanlandırıyor. Hep böyle daha akıcı, daha iyi İngilizce konuşmak istiyorum. O yüzden bu da beni motive ediyor. Her zaman geliştirmeye açığım.
Peter Piper picked a peck of pickled pepper.
Sizlere de bu konuda yardım etmeye çalışıyorum burada, biliyorsunuz ki.
Me and Mia met and made a melody.
En pratik İngilizce öğrenme yollarını zaten biliyorum.
Picked his word,
Diğer videolarımı şuraya koyuyorum. Aynı zamanda bunlarla ilgili daha fazla video gelecek.
another left no fucking audience. A lot of alliteration, now I sound obnoxious.
Netflix'te beğendiğin belgesel varsa önerebilir misin?
I write it and record it, makes it all melodic.
Öneririm. Daha dün e, Sosyal İkilem belgeselini izledim.
Allegedly, I'm still allergic to the nonsense.
Kesinlikle bunların bizi e, nasıl aslında bir ürün olarak kullandıklarını anlatıyor ve sosyal medyaların, işte internet sitelerinin arkasında nasıl bir planlama, nasıl bir data analizi var ve bunlar neden yapılıyor bunu anlatıyor.
Disaster threw my psyche right into a mosh pit. Spit the same fire that I use to forge my weapons. Spitting off the top, do this by the second. Never reckless, only wrecking. Yeah, spill a water, goddamn, feeling like I'm in a well.
Çok iyi bir belgesel, onu önerebilirim.
Spitting fire, now I'm feeling like hell. Set sail.
Psikoloji bölümünün faydaları ve zararları demiş.
Like Mel. <laughs> Damn, kinda miss Mel.
Ee, faydaları çok fazla çünkü size faydası var.
Next again.
Sizin kendi gelişiminize, kendi psikolojinize, ailenize, arkadaşlarınıza yardımınıza, kendi gelişiminize çok büyük faydaları var ve insanlara da yardımcı olduğunuz için çok güzel bir bölüm. Ama gerçekten o işi yaparsanız aynı zamanda bu bir hani iniş çıkış grafiği, zararları da var. Ee, hem çok analiz etmeye başlıyorsunuz hem de bu işi yaparsanız o etkilenme ihtimaliniz de artıyor diyebilirim. Ama e, bu bölümü okuduktan sonra izlediğiniz yola göre de her şey kesinlikle değişiyor bence. Evet, soru cevap beni tanıyın videomuzun e, sonuna geldik. Umarım merak ettiğiniz şeyleri cevaplamışımdır. E, daha fazla merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen bu altına yazın. Videonun yine böyle videolar çekiyor olurum. Hatta Amerika ile ilgili, e, bölümlerimle ilgili, okullarımla ilgili, taşınma hikayemle ilgili ayrı ayrı videolarda detaylarıyla yapmak çok isterim. Hangi videoları görmek istersiniz? Hangi hikayeleri merak ettiniz? Ee, bana da aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Tekrar ama tekrar bu kanalda olduğunuz için çok şanslı hissediyorum kendimi. Çok teşekkür ederim.
Uh, Peter Piper picked a peck of lemon seeds.
Ee, siz de buraya denk geldiyseniz sizin de bu kanaldan alacağınız mutlaka bir şey vardır hayatta diye düşünüyorum.
Me and Nia met and made a melody. Nick is here, we need to hear some cello beats.
Umarım öyle olsun.
Keep a nugget lurking on my fucking noggin.
Hepinizi çok seviyorum.
A lot of alliteration now I sound obnoxious.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.
I write it and record it, mix it all on Logic.
Bay bay.
Allegrity, I'm still allergic to the nonsense. This acid threw my psyche right into a mosh pit. Spit the same fire that I used to forge my weapons. Spitting off the top. Do this by.